Kazanmak istiyorduk. Üzgünüz kaybettiğimiz için. Ee, seyircimiz de bu saate kadar, e, maçın geç saatine kadar burada bizi desteklediler. Ee, onlara bir galibiyet hediye etmek istiyorduk. Üzgünüz dediğim gibi. Ee, ama elimizden gelen mücadeleyi yaptık. Ee, ilk yarıda dengeli giden bir oyun. Kaçırdığımız pozisyonlar var. Biz de öne geçebilirdik. Fakat dediğim gibi inanılmaz şekilde e, kadro kalitesi iyi. E, birlikte oynama alışkanlığı iyi bir takıma karşı oynadık. Bir oyun planı, e, ligin iyi takımlarından bir tanesi. E, bizim kadro kalitemiz tabii ki onlarla mukayese edilmez ama e, söylediğim gibi ellerinden gelen oyuncular mücadeleyi yaptılar. Pozisyonlarımız da var. Kazanmak istiyorduk, kaybettik. E, önümüzdeki hafta e, sekizine kadar süremiz vardı transfer için. Anlaştığımız oyuncular var. Bu maçı yetiştiremedik ama e, üç tane e, lisansı çıkartamadık. Ama e, önümüzdeki haftada sekizine kadar bir üç tane daha bir oyuncu alacağız. Onlar geldikten sonra e, alternatif oyuncularımız, kadro kalitemiz biraz daha iyi olacak. Dediğim gibi oyun olarak zaman zaman iyi şeyler yaptık ama e, kazanmak adına da e, rakibimiz bir, e, zaman zaman bizden daha iyi oynadı. Önümüzdeki haftayla bunu telafi etmeyi düşünüyoruz. Dediğim gibi taraftarımızdan da özür diliyoruz. Çünkü onlara bir galibiyet hediye etmek istiyorduk. Üzdüğüm için, üzdüğümüz için üzgünüz. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere.